Merhaba arkadaşlar, baştan bir hesap açıyoruz Brawl Stars'ta. Oyna diyorum. <coughs> Biraz hastayım tabii ki. Like ve abone istemiyorum. Zaten videolarımı da izlemiyorsunuz. Bunu niye paylaşıyorum o zamanlar? Bunu da izlemeyeceksiniz. Oo. Ben baka uğradım. Görev yok ki. Çok sıkıcı oluyor başta. <coughs> Ama Brawl Stars ilk oynamaya başladığımda çok güzeldi ya. Ya. Ya ben sana verdirmem. Bu kardeş. Bye bye. Bu kardeş. Bye. Ben bir ara Shelly bırakıyordum. Bir ara Shelly'yi 11 seviye yapmıştım. Hiper almıştım. At şuradan bir tane. Sen bana ulti yapıştır. O bana bir ulti yapıştırsın. Şuradan bir tane ateşleyeyim. O ulti basacak ya şimdi. Ultisi. Lan ultiyi niye bana basmadı? Bırak. Biraz canı dolsun adam. Canı doldursun ki VS'de ona tek atabilirim. Aa, Emz varmış lan. Emz'i öldürmeyeceğim. Emz'in de ultisini bekleyeceğim. Çünkü onu da bir ulti çekeceğim. Lan salak, niye girdin oraya? Ben sana attım diyor. O zaten tam bir salak. 10 kupa olduk.
Düşündük.
Az bir ses gitti geldi. Bu arada ID'ye bağlanmayacağım. Bu hesabı aldım. Arkadaşlar <coughs> Brawl Stars'ı sildim. Geri yükledim. İki hesap, bütün hesaplar gitti. Levi Rafadan Tayfa'yı geri alacağım. Onu merak etme. Kardeşimin hesabı gitti. Kardeşim de şu an benim hesabımı kullanıyor. O yüzden pek sıkıntı etmiyorum. Ama hesaplarımın gitmesini de hiç istemiyorum. Bayağı böyle kasalım ki kupa. Bu arada PES'ten alıp belki şey yapabiliriz. Ama bizim 400 kupa olmamız şart. Oo, iyi attı bana. 7 yük olmadık. Şu yükü de alıp 8 yük alalım. Oh. Laz abi, Laz abi, Laz abi. Bir geri dönse şu adam. Şaşacağım ya. Çok üzülüyordum bir aralar. Enes Batur'un da dönmesini isteyen var mı lan? Ben hiç istemem Enes Batur'un dönmesini. Ama o çok insanlara iyilik yapıyormuş bir ya. Şu an. Arkadaşlar Gayzer futbolcu oluyor. Ne oluyor ya? Değil mi? Bana alıyor. Benim bir arkadaşım var. Bitirdim. Çok kolay. Çok kolay. <coughs> Elhamdülillah. Ana bak şu ikisini alalım. Şuradan şu 160'ı da alıp da Nita'yı güçlendirelim. Biz adam güçlendirmeden gidiyor.
Bayağı ödül biriktireceğim bu sefer. Nita'yı yükselteceğim abi. Nita iyi oynayan bir savaşçı bana göre şu an. Favorilere eklendi. Şeri. Bas. Güzel. Güzel bir şey olur belki. Ücretsiz. Oo, 100 bingo. El Primo. 60 tane şey gelirse. 60 şey gelirse El Primo'ya çok güzel oynarız. Dur şurada şey var. Oha. Şunu da açalım. Aa, çıktım. Epic. Güzel ama. Şuradan Nita. Nita. Arkadaşlar gelen sesleri siz aldırış etmeyin. <laughs> Zort mu? Ne alaka zort? Adam biraz delirmiş. Mahmut topu bana ver Mahmut. Mahmut DN Zort gol attı. Zort. Saçma sapan bir şey demiş. Bu kadar saçma bir şekilde gol atış şekli var mıdır? Öleceğim. Ölecektim az daha. Bir de yıldız oyuncu olmuş. Nita'yla. Supercell saçmaladı. Sadece 3 maç mı ne var? Aa, 4 tane maç yapmışım. Sadece bunda 10. 5 dakika, 5 dakika, 5, 3 dakika. Hatta ben kulaklığı getireyim. Arkadaşlar biraz geç kaldık. Yok.
Bluetooth'u bağlayayım. Hah, bağlandı. Hayır. Bir yarımı. Kim top kimde? Bizim birisi ölecek burada. Topu taşıyan. Aa! O neden gol attı? Öldü hatta gol attı. Nita'yı ben öldürdüm. Ah, golü de atamadık. Aman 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 aman. Dur lan, ben az önce ne dedim? Aa, güzel. El Primo'dan sonra kim açılacak? Oğlum bu ses şeydekine benziyor. Şu mutasyon şarkısını açayım dur. Brawl Stars. Sonra diye. Şarkısı diyeceğiz.
Güzelmiş bu şarkı. Brawl Stars'ın mutasyon şarkısı hiç yok mu ya? Hiç yok ya. Abi bir ara şöyle şeyler vardı. Hala. Bunun şarjı yok normalde. <coughs> Neyse yokmuş bir şey. Biz Brawl Stars'a tekrar geçelim. Ne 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 diye bir şarkı vardı. Sesim bayağı değişti. Uy, Primo. Puh. Şimdi bir sesi varmış da ben bilmiyorum. Puh diye bir şey diyor. Oha. Şimdi sesini kullanıyor Brawl Stars işte. 4 kişi kazandık. <laughs> Çok çok pis kötülük yaptık rakibe. Ben ayımı attım. Ama Jet falan öyle olsaydı atıcılardan bayağı şey olurdu. Atıcılar bayağı şey yapabilirdi. Atıcılar bir de takımı iyi koruyor. Destek karakterler.
El Primo geldi. Direkt. Direkt El Primo. Yükselt. Ne kadar? Hepsini El Primo'ya. El Primo bana hem görev verdirecek hem de çok kupa kastıracak El Primo. Ama bununla hesaplaşma oynarsam <coughs> hem biraz kötü, biraz fazla kupa kasmış olacağım. Dalga geçerek bir gol attım. Çok basit. Çok basit. Çok basit bir şey. Gidip El Primo ile gol atmak. Çok basit. Çok basit de. Çok zorlaştı. At lan Miran. Ah sonunda. Bir ben bir o gol atmış. Edgar hiçbir işe yaramıyor. Şu yıldız oyuncu oldu. Hızlı gir. Oha, ikili star hediyeli.
Oğlum ne oluyor?
Liam. Oğlum bu Liam Jodel Liam dün gol falan mı attı? Lina ölmem. Lina'nın yanında duracağım ben hep. Çünkü Lina'nın ölmesi gerek. Ve o ölünce ben top kazanıp gol atacağım. Gel benim peşime. Lina benim peşime. Hop. Kaptım. Hızlandım. El Primo. Çok güzel. Birini yaptım. Lina bana pas verdi. Ben gol attım. Aha, bir tane daha var. Tabii taktik var. Yok ya, efsanevi çıkmıyor. Evet, görev. 200'lük görev. Evet.
Hasar vermek için üçlü hesaplaşma. Üçlü hesaplaşmayı modunu ben hiç sevmiyorum. Ama iyi kazanmak için seçiyorum. Direkt 3 küp toplamadan dalacağım. 3 küp, 3 küp. Bu kadar hızlı. Bir tek ben mi öldüm? Takımımı ben mi taşıdım? Sadece 4 tane adam. Ve o oyunda bir 4 tane daha adam vardı. Dur lan. Oradaki adamı ben öldürseydim. Ben direkt adama dalarım. Rakibe dalacağım. Vaa. Bizde korku yok. Bir tane güç. Onun güç toplar yok mu hiç? Aa, bak işte öldüm. Keşke ben adama dalmaya gitmeseydim. Ben bayağı adam öldürmüşüm. Bu sefer adamların hem güçlüklerini hem de adamları öldüreceğim. Bunda. Bence çok güzel olurdu. Bu arada şampiyonunda ne yazıyordur? Yorumlara yazıp ilk bilene sabitleyeceğim. Ezikmiş. Hem adamları adam hem savaş böyle.
Sen dur, ben atlayacağım. Tamam, güzel. Bizim adam hiçbir şey. Üçlü hesaplaşma iyi bak. Şu adam çok iş yapıyor. Bir de benim. Ama benim hasar vermemi engelliyor. Aha. Güzel. Aha, savaşçılar El Primo'yu yükselt tekrar. Şu hesaplaşma devam. Şu parmağım çok ağrıyor ya. Oyun oynamaktan. Herhalde. Çünkü Brawl Stars bayağı oynuyorum. Bir şey oldu Brawl Stars'a, sonra sildim. Tekrar yükledim. Bozuldu Brawl Stars. Ben de yeni hesap açtım. Diğer hesabım başlama rutiniyle başlıyor. Hep El Primo'yu yükseltmiştim. Şeyleri kasmıştım.
Sen kendi yapıyorsun bir
Çok attın kral.
Ha?
Fal ona error verdirdi. Ama biz bayağı var adamımız. İki tane oyu vardı. İki tane ayı. İki ayı bir de ya. Dur lan, görevler nerede açılacak? Hah, 250. Bu video burada bitsin. Sonradan kasmaya başlayacağım.